Abi dün mizah videosu attım. Hypnos'un mal kitlesi benim videomun yorumlarına "Dostum Hypnos özleniyor işte vesaire, Hypnos olmaya çalışıyor" gibi gibi yorumlar yapmışlar. İlk önce video gelsin, izleyin, ondan sonra kararınızı verirsiniz. Şöyle bir sollu keşiş attım. Ne oluyor lan? Kule gitmesin diye dua mı ediyorsun ama Supercell'in mallıkları işte. Orospu çocuğu keşiş. Evet, videoyu izlediniz. Videoda mizah olduğunu siz de gördünüz. Hypnos'un mal kitlesi bunu anlamıyor. Şimdi size yorumları okuyorum. Dostum Hypnos olmaya çalışıyor. Her küfür edene Hypnos olmak istemiyor. Zaten yapısı gereği oyunda küfür normal. Ama siz her küfür edene Hypnos demeye devam. Ben de Hypnos ne alaka amına koyayım demişim, haklıyım. Ki özendiğim bir Clash Royale YouTuber olursa bu Muhammed Light veya Seok olurdu. Ayrıyetten ben Clash Royale'i yedi seneye yakındır oynuyorum. Şu anda ekrana koyacağım. Ayrıyetten ben bu mizahların çoğunu LoL'den öğrendim. LoL'den yaptığım arkadaşlarım bana öğretti. Ki ben LoL'ü iki bin on dörtten beri oynuyorum. Hypnos'un mal kitlesine sevgilerimi ve saygılarımı iletiyorum. Ve verdikleri prim için, videoma verdikleri etkileşim için teşekkür ediyorum. Bu videonun altına yorum yaparsanız Hypnos kitlesi çok sevinir.